Merhabalar, herkese selamlar, sevgiler, saygılar. Değerlendirme Masası programımıza hızla devam ediyoruz. Yine efsane kadro karşınızda. Bu haftaki konumuz yurt dışından CNC makinemize alacak olduğumuz yedek parçaların gümrüklemesiyle ilgili ya da gümrükte çıkan sorunlarla ilgili değineceğiz. Ozan Bey'in konusu ve Ozan Bey'e iletiyorum.
Evet. Konu aslında birazcık da idari işleri ve hükümet politikalarını ilgilendiren de bir konu. Çünkü kullanılmış olan bir yedek parçayı ya da bir tezgahı Türkiye'ye getirirken aslında belirli prosedürlerden geçiyoruz. Geçmiş dönemde bununla alakalı kilogram başına herhangi bir vergi alınmazken şu an tabii bu konunun mevzuat ve uzmanları daha farklı konularda yorumlar da yapacaklardır. Fakat şu an kilogram başına ya 15 ya da 20 dolar olması gerekiyor. İkinci el tezgahları alırken bunlar kadar bir KDV, gümrük vergileri ödeyerek ithalatlar yapılıyor. Bunun tabii ki avantaj ve dezavantajları da var. Tabii ki Türkiye'nin bir Avrupa'nın ya da komşu ülkelerin tezgah çöplüğü haline gelmemesi de gerekiyor. Biz sadece ikinci el kullanılmayan ekipmanları illa almak zorunda olan bir ülke de değiliz. Fakat bazı noktalarda nitelikli yüksek teknolojili olan eski modelli tezgahların aslında Türkiye'de birçok noktada sanayinin verimliliğini arttırabileceği durumlar da söz konusu. Burada Avrupa'daki fabrikaların belki kabuk değiştirmesi, fabrikaların kapanması sonucu çıkan birçok ikinci elin tamamının olmasa da belirli nitelikte ya da ürün gruplarındaki tezgahların Türkiye'ye ithalatlarının bence daha kolaylaşması gerekiyor. Çünkü biz zaten
Mevcuttaki sorun ne? Çok özür dilerim. Hani direkt şeye girdim ama mevcuttaki sorun ne?
şu örnek vereceğim. 5000 euroluk bir tezgahı Türkiye'ye soktuğunuz zaman siz 5000 euro üzerinden vergi ödemiyorsunuz. Tezgahın ağırlığı üzerinden bir KDV ve gümrük vergisi hesaplaması yapılarak tezgahı bu şekilde ithalat yapıyorsunuz.
Çok, çok tonajlı bir tezgahımız varsa yandık o zaman.
Evet, kesinlikle. Dolayısıyla belki geçmiş dönemde muhtemelen bunun kötüye kullanımından kaynaklı olarak önlemeye yönelik bir belki şey yapılmış olunabilir veya belgede kısmi olarak kandırmaya yönelik mutlaka bazı hareketler yapılmıştır ki böyle bir uygulamaya geçilmiştir.
Bir başka bir çözümü yok mu bunun?
Dolayısıyla bunun belki hani bu anlamda korumaya yönelik, devletin vergi kaybının olmamasına yönelik böyle almış olduğu bir önlem olabilir. Bu hani bizim şu an için belki yorum yapacağımız bir konu değil. Bununla alakalı sonuçta ikinci el tezgah getiremezsiniz diye bir kanun yok. Getirirseniz bunun kilogramına göre getireceksiniz ve vergisini ödeyeceksiniz şeklinde bir kanun ve mevzuat var.
Burada bu yapılırken bizim özellikle eksik gördüğümüz ve gelişime açık gördüğümüz konu yedek parçalarda kullanılmış yedek parçaların Türkiye'ye girişinde maalesef bir problem var. Ürünün sıfır olma zorunluluğu var. Dolayısıyla bu tezgahları ithal ediyor olabilirken bunların yedek parçalarına ihtiyaç duyulması durumunda kullanılmış olan bir yedek parçayı Türkiye'ye ithal edemiyorsunuz. Dolayısıyla bu anlamda biz gümrüklerde bir iyileştirmenin yapılmasının doğru olacağını düşünüyoruz. Ve gümrükleme maliyetleri gerçekten çok yüksek. Bugün 100 euroluk bir ürünü bile getirdiğiniz zaman belki onun 4 katı 5 katı kadar RDO, ordino, gümrükleme, damga vergisi, böyle her şeyi topladığınızda maliyetler çok yüksek oluyor. Dolayısıyla biz servis tarafında da özellikle bu ekipmanlarla ilgili servis verirken bazen müşteri soruyor. Yani bu eski bir ekipman, bunda neden bu kadar şey çıkıyor? Parçayı zaten bulmak çok zor. Gümrükleme maliyetleri de bunun içerisine eklendiği zaman müşteri aslında çok yüksek bir bedel ödüyor. Keşke Avrupa Birliği'nin bu gümrük mevzuatıyla bir entegrasyon olsa da biz de çok daha rahat yedek parçalara, birçok en azından ürüne daha hızlı ve daha az maliyetle ulaşabilsek.
Sadece Türkiye ile ilgili bir durum değil o zaman bu, doğru mu?
Yok. Yani şu an Türkiye ile ilgili bir durum ama özellikle TSE'ye takılması ya da yedek parçayla ilgili ikinci el olursa bunları ithal edememe problemleri, özellikle servis tarafında makinelerin bu şekilde problem yaşadığı zaman yedek parçaya ulaşamama bakımından bizim için bir sıkıntı oluşuyor. Daha esnek bir buradaki sanayiciyi koruyan mevzuatlardaki iyileştirmelerin daha böyle faydalı olacağına inanıyorum. Bu noktada tabii yetkililer gerekli olan bütün şeyleri zaten yapıyorlardır ama ben en azından servis tarafında bizim yaşamış olduğumuz, dolaylı olarak müşterilerimizin de yaşamış olduğu sıkıntıyı böyle görüyorum.
Peki bununla ilgili sorunu söylediniz. Peki bununla ilgili bir çözüm öneriniz var mı? Şöyle olsa iyi olur.
Bence şöyle olabilir. Tabii ki bunu kötüye kullanan, çok fazla Türkiye'nin ihtiyacı olmayan ürünleri alıp veya onların çöplerini alıp diyebileceğimiz kamyonlar dolusu yedek parçalarını alıp bence bunlara çok ihtiyacımız yok ama belirli gruplarda stratejik sektörler belirleyerek o stratejik sektörlerde kullanılan makinelerin ikinci el yedek parçalarının ithalatında kolaylık sağlayacak bence mevzuat değişiklikleri ihtiyaç oluyor.
Ya da bir önceki
Çünkü her şeyi sıfır alamayabiliriz. Yani bir tezgah 150 bin dolara alıyorsunuz ama bir müşteri 40-50 bin alıyor. Bir de burada yüksek ve erişilemeyen yedek parçalar olduğu zaman adamın eli kolu bağlı kalıyor. O zaman tezgahı mı satsın, yedek parçaya erişemiyor. Tezgah eski. Sen bunun ikinci el tezgahın ithalatına izin vermişsin ama yedek parçalarını ya da farklı aksamlarını getirtemiyorsun. Yani bir içerisinde tamamlanması gereken bazı gelişime açık noktalar olduğunu düşünüyorum.
En azından bazı noktalarda belki ortak kamuoyu oluşturup bu konuda yetkililerin, çünkü gerçekten Türkiye'de de aslında halkı dinleyen bir yönetimin de olduğu bir süreçte var ama burada ortak bir en azından sorunları, problemleri aktaracağımız bir şey olması lazım ki en azından gelişime açık noktalar düzeltilsin.
Aslında yeterli bir denetim mekanizması olsa çözülür gibi sanki bu.
Bence kesinlikle çözülür.
Art niyetli olanları zaten araştır.
Evet. Art niyetli olanların ona göre bunu yapamayacağı ama gerçekten ihtiyacı olanların buna erişebileceği bir düzenleme yapılmasının sonuçta ne mevzuat ne vergi ne de farklı konularda sorun çıkarmayacağını düşünüyorum.
Evet. Var mı sizin bununla ilgili söyleyeceğiniz?
Şöyle, tabii ki yani tabii şöyle, tabii ki yani Avrupa'da bazı çok özellikli makineler var. Yani 250, 300 bin, 400 bin euroya sıfırlarını aldığınız makineleri ikinci el ama iyi kondisyonda çok daha uygun fiyatlara alabiliyorsunuz. Yani ülkemizdeki ne yazık ki şu andaki faiz durumundan dolayı da böyle bir tezgah yatırımı yaptığınız zaman totalde çok daha büyük maliyetleri size mal oluyor bu tezgah. Ama Avrupa'dan bu tezgahı daha uygun fiyatla alıp getirip bunu direkt imalatınıza akuple ettiğiniz zaman çok daha avantajlı bir şekilde daha uygun fiyatla aynı işi, ürünü çıkartabiliyorsunuz. Bu yüzden bu tip tezgahların getirilebilmesi önemli. Bir de şöyle bir durum var. Daha önceki senelerde teşviklerde birçok tezgah getirebiliyorduk. Yani teşvik belgesiyle, yurt dışı teşviğiyle. Ama son birkaç senedir bazı tezgahları hiç getiremiyoruz. Yani standart bir 3 eksen işleme merkezini veya işte divizör eklenmiş 4. eksenli bir işleme merkezini veya 2 eksenli tornayı getiremiyorsunuz. Ya bu 5 eksen simültane çalışan bir tezgah olacak veya tornalama merkezi olacak. Bu tip tezgahlar gelebiliyor. Bir de onun dışında da bazı taşlama gibi tezgahlar gelebiliyor. Birçok tezgah da çıkartıldı. Yani artık getirmek isteseniz, teşviğiniz dahi olsa bu tezgahları getiremiyorsunuz. Bu yüzden vergiler yüksek. Bir de az önce çözüm önerisi demiştiniz ama şu olabilir. Şimdi benim bu tezgahımın olduğu benim kapasite raporum da belli değil mi? Ben kapasite raporuna başvurduğum zaman benim imalatımda hangi tezgahlar olduğu belli. O tezgahın ihtiyacı olan bir parçayı ben yurt dışından kapasite raporumla getirebilmem lazım. Belki böyle bir şey yapılabilir. Yani sonuçta o tezgahın bir parçası bu. Ama tabii bunu denetleyecek mekanizma oturup burada on binlerce imalatta hangi tezgah vardı, hangi parça gerçekten o mu? Çünkü bu şeyler çıkıyor bazen, yasaklar çıkıyor ama bu yasaklar da bizim yüzümüzden çıkıyor. Evet. Çünkü bunu kötüye kullanıyoruz. Aslında diyelim ki bir 5 eksen takım taşlama tezgahımız var. Bunun bir parçasına ihtiyacımız var. Bunu da Türkiye'de bulamıyorsunuz. Yurt dışından almanız lazım. Ama fakat başka birisi bunu getirmiş ama işlem merkezi var. İşlem merkezinde ben bu parçayı kullanıyorum diye getirmiş. Devlet bir süre sonra bunu fark edince gerekli otoriteler bunlara yasak koyuyorlar. İşte bu parçayı artık getiremezsin diyor. Aslında o parça benim ihtiyacım ama başkası zamanında bunu kötüye kullanıp kendisi başka bir tezgah gösteriyor.
Alıyor, başka firmalara bunları satıp üzerinden maddi kazanç sağlamaya çalışıyor. Burada mağdur olan kim oluyor?
Ama şöyle bakmak lazım.
Gerçekten imalatında onu kullanacak adam burada mağdur oluyor. O parça ihtiyacı olan insan mağdur oluyor. İnsan mağdur oluyor.
İşin içerisinde insan olduğu sürece yine kötüye kullanılacak bu. Hani 50 tane 100 tane adam iyi niyetlidir belki ama içinden bir tane art niyetli çıkacaktır. İşte sistem burada girmiyor mu devreye? Yani sen o denetlemeyi nasıl biz en ufak bir şeyde Avrupaları örnek gösteriyoruz? Ne dediniz? Ne dedik biz programdan önce konuşurken? Sen Almanya'da giderken trafikte legal bir şey yaptın. Hemen komşunun fotoğraf çekip atıyor. Yani bizde de ya şikayet edilecek ya da şikayet edilmiyorsa, bizim kültür gerçi biraz farklı ama şikayet edilmiyor genelde. Ama burada denetleme mekanizmasının yeterli çalışmadığını anlıyorum ben yani burada.
Ama şimdi her şeyin denetlenmesi de çok zor. Çok büyük bir coğrafya, çok karmaşık sistemler.
İmkansız.
Yani burada
Buradaki her parçayı bilebilme imkanı yok.
mümkünatı yok.
Yani adam bir düşünsenize bir enkoder
Beyana esas tabii.
Hayır, bence istenirse yapılabilir.
ihtiyacı var. O tezgahın
Çünkü neden? Her şey denetlenebilen bir şey var. Ne var? Trafik. Trafikte sen her şeyi denetleyebiliyorsun. Hız yaptın mı? Yakalanıyorsun kameraya. Kamera yok mu? Radara, polise yakalanıyorsun. Yani bir şekilde istenirse kontrol altına alınabilir bir şey olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü burada bir mağduriyet var. Ve giderilmesi gereken bir mağduriyet bana göre. İhtiyacın var ama zamanında bir başkası kötüye kullanmış. Onun kötü niyetinin cezasını iyi niyetler çekiyor. Yani ben bilmiyorum, yani denetleme olarak görüyorum bunu. Yeterince üzerine düşmemiş ya da başka bir mesele var, bilmiyorum.
Yani burada ben bir de şunun önemli olduğunu düşünüyorum. Devlet bir vergi kaybı yaşamak istemiyor. Dolaylı olarak insanlar da vergiyi ödememek için belki usulsüzlük yapıyorsa çok doğal olarak bunu önleme adına bir refleks geliştirebilir, kurallar koyabilir. Bu çok da mantıklı bir şey. Ama ikinci el grubunda bence bazılarında istisna yapılabilir. Özellikle talaşlı imalatta yedek parça gruplarında. Çünkü bu eski tezgahların gerçekten artık üretimi olmayan eski grupları olan ünitelerde gerçekten bunun istisna olarak yapılması gerekiyor. Bu tezgahların ne kadar üretimde olduğu süre artarsa burada kullanıcılar da o kadar fayda sağlayacak. Ben sanayimizin daha esnek olması adına en azından buradan yetkililere talaşlı imalat ve CNC tezgahlarda bu ikinci el kritik yedek parçalarda bu gümrükleme süreçlerinde kolaylık yapmaları gerektiğini düşünüyorum. Yani bu konuda fikrimi belirtmem lazım.
Videoyu izleyen ilgili kişi, umarım izliyorsunuzdur. Sorunu anladınız. Var mı eklemek istediğiniz bir şey başka? Bu haftalık bu kadar. Kanala abone olmayı unutmayın. Bundan sonraki videolarda neler görmek istiyorsunuz? Aşağıya yazın. Videomuzda paylaşırsanız memnun oluruz. Görüşmek üzere. Esen kalın.